Herkese merhaba. Sizlere söz nişan organizasyonlarının ve gerçekten birçok hediyeliğin vazgeçilmez olan e, shot mumundan bahsedeceğim. E, shot boy olduğu için, yani bardağın boyu ismi buradan geliyor. İçinde de mum olduğu için shot mum diye koymuşlar. Arka plandan ben yakupbaba nokta com'dan Resul Tanrıkulu. Şimdi ürünümüzün şöyle parmak arasında kalan kısmı altı santim. E, şu şekilde şurasının genişliği de kafa kısmının genişliği de yani şöyle enine de şurası dört buçuk santim civarında. Genelde şu şekilde e, altı santimlik beş beş altılık kutulara koyuluyor. E, dışı kurdele yapılıyor. Şöyle göstereyim. Üzerindeki ürünün etikettir. E, şeffaf da kullanabilirler. Bir başka şekilde e, örnek veriyorum renkli kağıtlar da kullanabilirler. E, bu alt taraftaki kraftların rengi değişebiliyor. Bunları da sitemizde bulabilirsiniz. Asetat kutuları. Bugün sizlere e, bu şekilde shot mumunu da kısaca tanıtmış bulunmaktayız. bir kilo parafinden kaç tane shot mum çıkar sorusuna cevabını vereyim. E, firesiyle beraber on dokuz adet çıkıyor. elli gram civarında yiyor genelde. Yani şu şekilde bakın, burada döküldüğünde bile e, şurada bir hafif damlama var. İşte damlarken dışarıya dökülme var. E, bazen çökme yapıyor mumlar. İşte çöküyor. Dilerseniz doldurursunuz, dilerseniz doldurmazsınız. Yani bu şekilde bu mumumuz e, Türkiye'de üretiliyor. E, şu anda Love'ın kendi ürünü var. Bir de farklı bir firmanın ürünü var. Bunları da boş olarak, dolu olarak sitemizde de bulabilirsiniz. Ben yakupbaba nokta com'dan Resul Tanrıkulu. Bir başka videoda da görüşmek üzere. E, kargolama esnasında şu bilgiyi de geçmek istiyorum. Kargolama esnasında lütfen, lütfen, lütfen güzel bunları sarın. Çünkü en kötü birbirine yani, e, koli fırlatmalarına gerek yok. Böyle elle taşırken bile birbirine çarptığı zaman bardaklar kırılıyorlar. Onun da bilgisini sizlere vereyim. Genelde tepsilerde de kullanılıyor. E, söz tepsilerinde, nişan tepsilerinde, e, de, e, kullanılıyor. Altılı olarak, e, şat bardak olarak da satılıyor. Yani bu ürünü her şekilde satabilirsiniz. Sadece mum olarak düşünmeyin. Bir sonraki başka videoda görüşmek üzere.